Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Instagram takipçilerini göstereceğim. Arkadaşlar sizlere özel çok efsane siteler buldum. Bugün onları göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Arkadaşlar ben Instagram'da takipçi, beğeni, izlenme gibi şeyler satıyorum. Almak isterseniz ulaşabilirsiniz Instagram adresinden. Arkadaşlar şimdi siteye geçelim. Site tam atıyor yani takipçiyi. Sitenin ismi takipçitime.com arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 saatte bir siteye gir ve ücretsiz 500 beğeni hilesi kazan. Günlük ücretsiz 1500 takipçi hilesi kazan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi siteye girelim. Fake hesapla. Ben girip geliyorum, bekleyin. Arkadaşlar siteye girdim gördüğünüz gibi fake hesapla. Gördüğünüz gibi 500 beğeni, 100 takipçi, 25 yorum, 500 hikaye izlenme, 2500 video izlenme, 250 kaydetme. Öyle arkadaşlar. Şimdi isterseniz takipçi atalım. Gelecek mi bakalım. Arkadaşlar hesabımı gizliden çıkarayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi en son takipçiler bir saat önce gelmiş. Şimdi takipçileri atalım. Buraya kullanıcı adımızı yazıyoruz. Göndereceğimiz hesabı. Ben yazdım. Arkadaşlar günlük 20 fake hesap açarak 20-30 yani bu siteden bayağı bir takipçi kasabilirsiniz. Buraya yazıyoruz. 100 yazıyoruz. Gönderimi başlat. Arkadaşlar bu da 120 saniye beklememiz gerekiyor. Bekliyoruz. Bakalım takipçiler geliyor mu? 7 tane gönderildi diyor. Bakalım. Arkadaşlar sürede olmasını bekleyeyim ben. Videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar. Bakalım takipçiler geliyor mu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçiler sorunsuz bir şekilde geliyor bakın. Bu şekilde Instagram takipçilerinizi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi geliyor yani, sıkıntı yok. Arkadaşlar video bu kadardı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.